Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Türk serverı sapıttı. Ne oldu?
Demir, hoş geldin abi.
Hoş bulduk. İyiyim, sen nasılsın? Bugün yine Türk serverı sapıttı.
Nasıl geçti abi?
İyi. Bugün ikinci gün. Neyse abi, biz hemen bir server'a girelim.
Aynen abi.
SG2'ye.
Girelim.
Ben seni bekliyorum. Sana popo sallıyorum buradan. Gel SG2'ye gir.
Tamam abi, giriyorum.
O fena bir server değil ya.
SG2 neredesin SG2? Ha, buldum. Tamam, giriyorum abi.
Abi benim bu serverda elmas kılıç ve demir setle oyun kazanmışlığım var.
Tamam. Abi girdim.
Arkadaşlar benim bu serverda elmas kılıç ve demir setle oyun kazanmışlığım var. <laughs>
Oo.
Lan.
Adam burada vallahi taş ya.
Niye?
Elmas sette.
Elmas set değil, demir setle oyun kazandım.
Ha.
Elmas set nasıl olayım? Abi oyunda maksimum 8 diamond var. Daha fazla olmuyor.
Hı, tamam.
Anca onlardan chestplate yapabilirsin. Oh, oyun başlıyor. Ben bombacıyım. Abi adamla ikimiz de bir chest'i açamadık yani.
Ya abi ya.
Abi hiçbir şey alamadım.
Güzel.
Kaç. Kaç kaç. Abi gel.
Tamam abi, seni gördüm. Seni gördüm.
Heh, o. Abi orada demir baltalı eleman gidiyor. Gel peşimde. Peşimde misin?
Tamam abi, geliyorum.
Gel abi bir şuradan yavaş çık.
Kralı burada işte oğlum.
Abi o adam orada o tarafa gitti benim müseyye. Senin bir kılıcın var mı?
Tamam, seni biraz boostlayayım mı?
Yok ya. Abi sınırsız yemek. Sana chest'te tahta kılıç koydum ve bayağı yemek koydum.
Teşekkürler abi. Hayırlı işler bol.
Orada adam var.
Alır mıyız dersin?
Alırız ya. Bir baltası var lan. Ayıp ayıp.
Oğlum kıyma şekilli.
Kaçıyor kaçıyor, boş ver gel. Biz su tekneyi yapalım.
Tamam.
Hiç gerek yok. Riske hiç gerek yok. Birimiz ölürüz falan. Adam da kaçtı, biz de kaçtık. Abi ben eğilerek yukarı doğru çıkıyorum.
Sen de arkamdan geliyor musun?
Aynen abi geliyorum.
Abi bir hareket etme. Gel bir yemek yiyelim. Oo, bir bok çıkma. Bok dediğim için üzgünüm, hiçbir şey çıkmadı. Suya.
Bekle abi. Buradan
Can. Des. Aa, oradan yukarıya da çıkabiliriz. Doğru, haklısın. Sparta diye atlayasım vardı da.
Benim de abi, ben Sparta yapacağım. This is Sparta.
Can öbür adam var. Des. S. Sparta. No. Bulup. Aa, pardon pardon.
Oha. Abi manyadım.
Abi ara dalalım lan. Manyadık. Bekle bir can. Oha, adam elmas baltalı, kaç kaç.
Abi boş ver, dalalım.
Abi elmas baltayı alamayız.
Çok sinirlendim oğlum.
Öleceğiz ama dalalım. Ya alırsak? Can alıyor musunuz bir de düşsün.
Elmas baltası oğlum bak. Dur abi, şu chest'i alalım bari.
Ne çıktı?
Bak.
Abi gel su elmas baltalıyı keselim. Abi önden sen. Abi dur, bende bomba var. Önden ben bir bomba sallayayım. Sessiz.
Tamam abi, sen bomba salla oraya.
Salladım, kaç. Ya suya düştü. Abi lan geri çekil. Sinirlenmeseydin keşke. Oha, adam yarım kalbimi götürüyor. Aha, yarım kalbimi götürmüyoruz. Ben de öldüm. Elveda hayat. Yarım kalp.
Abi
Oha, adam kaçıyor. Adamı kestim.
Oha.
Arkadaşlar görüyorsunuz, adamı kestim. Yarım kalple adamı kestim.
Oha.
Abi şaka gibi yarım kalple adamı kestim.
Ben şu an videoyu kapadım.
Abi ben <laughs> kapatmayacağım ya.
Ve yüklemeyeceğim. Sen yüklersin.
Tamam. Abi elmas baltalıyım.
İkinci bir videoda çekeyim mi abi?
Abi. Ne?
İkinci bir videoda çekelim ha.
Çekeriz ya. Sıkıntı yok. Abi bir tane de diamond'ım var. Arkadaşlar olsunuz. Can ne oldu biliyor musun? Adam yukarı çıktı, orada bekledi. Adama çı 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 diye iki kere vurdum. Bir kere vurdum. Adam bana yaklaştı. O anda yine vurdum, öldü. Line. Buranın kralı line. 3 dakika. Ortadaki chestlerle full o zaman. Ben hemen bir ortaya gideyim. Can. Ama nasıl aldım?
Adamı
Hepinize. O öyle. Hepinize diye. Adam oldu. Böyle. Abi çok iyi ya. Elmas baltalı adam kestim. Videonun adını elmas ile birlikte elmas baltalı adam kestik koyacağım.
Tamam abi. Ben zaten yüklemeyeceğim. Arkadaşlar senden görür.
Abi olay harika be.
Aynen be.
Abi bak ne oluyor biliyor musun? Sen erkenden dalıyorsun ya. Ölüyorsun. Sonra ben sinirleniyorum. Ben de arkadan dalıyorum. Ondan sonra...
Adama birkaç kez vurdum.
Aynen. Abi sonra ben dalıyorum, tamam mı? Ben dalınca da son saniyeyle alıyorum. Adam bana bir vursa ölürdüm yalnız. Yarım kalbim kalmıştı.
Hayır, ben orada senin yüzünden vurdum adama sadece.
Aynen. Abi sen vurmasaydın ben ölüyordum. Son bir dakika deathmatch'e. Abi pantolonum dışında demir setim bence kazandım. Sen ne dersin?
Olur abi.
Abi bir de deathmatch'a TNT fırlatayım ya. Ne dersin? Herkes ölür.
Aynen abi, TNT fırlat.
Bende TNT kiti var.
TNT de kes.
Abi zaten TNT bana istemiyor ben attığım için. Alan, ortadaki alan da çok küçük.
Hayır abi.
Abi ben aldım be. Sıkıntı yok. Abi ortada benden başka kimse yok. Pantolon da sırda demir oldum. Pantolon da zincir.
Bir şey diyeceğim. Sen video bit... Ay, aynen sen video bittiğinde bana haber ver.
O 4, 3, 2, 1 Deathmatch. Lan! Abi lan! Kek yedim. Abi kaybedersem ne alırım be? Lan! Abi 1,5.
Abi kaybedeceğim ben. Abi.